Bugün sabah beni almaya gelirken arkadaşlar bakmışlar araçlarının lastikleri indirilmiş. Hayırdır dedik, çıktık. Sonra arkadaşlarımız aradı, bizim ilçe başkanı, il başkanı aradı. Bütün arabalar evlerinin önünde park halindeyken boyanmış. Yani bu tabii bir rezalet, kepazelik ve artık referanduma bir gün kala bu bir provokasyon. Biz bu provokasyonlara bütün kampanya boyunca gelmedik. Bugün de aynı şeyi söylüyorum. Bu ayıptır. Yani bunu yapan insan falan değildir. Yapanlar bana göre tam organize şekilde bu işi yapmışlar. Sokak sokak bizim araçları aramışlar ve bulduklarını kompresör takarak, yani bu bayağı profesyonel bir iş. Yani eline sprey boyayı alıp da çocuk gibi bunlar yapılmamış. Yani bir kompresörle mahalle aralarında araçlar aranmış, sprey sıkılmış ve biraz önce de gösterdim. Türk bayrağının üstüne kadar sprey boya sıkılmış kompresörden ve bu bir organize iş. Şimdi buradan Sayın Vali'ye sesleniyorum. Bunların faillerini bulun. Bu kamu malına zarar vermek demek. Bu artık bu ülkede insanları birbirinden ayrıştırmanın kesin ve net göstergesidir. Sayın Vali, Sayın Emniyet Müdürü, bizim arkadaşlarımız sessiz sedasız kampanya yürütürken onları linç etmeye kalkanlara hiçbir şey yapmadınız. Bugün bu görüntüleri mutlaka ortaya çıkaracağız ve sizler de bunları mutlaka emniyet kanalıyla alacaksınız. Bu ahlaksızları, bu hadsiz insanları mutlaka haddini bildirecek. İnşallah bu ülkede hukuk kalmıştır. İnşallah bu ülkede emniyet güçleri kalmıştır. Bunların cezasını artık vermenizi istiyoruz. Bu bir şeyin de kanıtı. Aylardır biz bu kampanyaya çalışıyoruz ve son derece sakin, ülkemizde evet diyen de hayır diyen de bu ülkenin vatandaşları diyoruz. Bu ülkenin vazgeçilmez birbirine kenetlenmiş vatandaşları diyoruz. Birlik ve beraberlik çağrısı yapıyoruz ve sadece kampanyayı anlatıyoruz. Sadece anayasa değişikliğinde nasıl bir rejim değişir biz bunu anlatıyoruz. Fakat onlar bugüne kadar yapmadıklarını bırakmadılar. Biz yine sessizliğimizi koruyoruz. Bu bir organize iştir. Bunu yapan her kim ise, arkasında hangi güç varsa, siyasi güç de olabilir, bunların ortaya çıkarılmasını biz hem Sayın Validen hem Emniyet Müdürümüzden hem de aynı zamanda savcılardan bu işin gereğini yerine getirmesini istiyoruz.
Korkmadık, korkmayacağız.
Değerli arkadaşlar, bu yaşanan olayın adı siyasi haydutluk veya siyasi vandalizm. Maalesef bu son 2,5 ay içinde ilk defa olmuyor. Tek başına Antalya'da olmuyor. Bendeki bilgilere göre 250 civarında bu tür şiddet olayı var. Sözlü şiddet olayları dışında. Sayın Genel Başkan Yardımcım gibi düşünüyorum. Bunların faillerinin mutlaka yakalanması ve gereğinin yapılması lazım. Ama bu arada bir şey daha ekleyeceğim. Son 2 gündür Hayır çıkıcı vatandaşlarımızın eşleri hakkında edilen çok ayıplı laflardan dolayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin elemanının aynı zamanda Düziçi Belediye Başkanı'nın da savcılar tarafından nefret suçu işledikleri için mutlaka gereğini yapılmasını talep ediyorum buradan ısrarla. Bir gösterge daha var. Bu olaylar hayır çıkmasının neden bu ülkenin barışı, demokrasisi, kardeşliği için çok gerekli olduğunun da en iyi göstergesi. Bu hayır korkusuyla yapılan işlerdir. Teşekkür ederim.
Yok artık. Bir şey daha söyleyeceğim. Biz kampanyamızı buradaki arkadaşlarım da dahil olmak üzere herkes kendi cebinden karşıladı. Ve karınca kararınca bütün üyelerimiz, hatta partiye gönül vermiş seçmenlerimiz burada destek verdiler. Bizim bütün seçim kampanyamız, Cumhuriyet Halk Partisi olarak seçim kampanyamız onların bir mitingine bedel. Bütün Türkiye'de, ben Türkiye'yi dolaştım, bütün Türkiye'de her yer evet afişleriyle donatılmış durumda. Ve bugüne kadar en ufak bir saldırı evet afişlerine yapılmamıştır. Ama bu bir değil, iki değil, üç değil, yüzlerce, binlerce örneği var Türkiye'nin her yerinde. Organize ve birbirlerine kol kola girmiş çeteler tarafından bunun yapıldığı ortada. Bunun haddini artık milletimiz yarın sandıkta bildirecek. Bu bunun kanıtıdır. Bu hayırın çıkacağının kanıtıdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet.
Azmettirici de baştaki kişi.
Şu parayı aldırmam. Bak ne
Tamam, halledeceğiz, halledeceğiz.
Basına açıklama yaparım. Hazırlığı.
Sıkıntı yok.